Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok, çok iyiyim. Bugünkü videomuzun konusu yoncamızın üçüncü biçimini yapıyoruz. B C S biçer ile. Şimdi onu göstereceğim. İşte arkadaşlar, B C S biçerimiz. Evet arkadaşlar, B C S benim bir ufak vardı, dört yüz ellilik. Buna bakıyorum, bu kaçlık? Arkadaşlar beş yüz, beş yüz ellilik bu da Anton motor. Yoncamızın yarısı kaldı. Bura bittikten sonra yarısını biçeceğiz. Şimdi çalıştırayım. Evet arkadaşlar, elimde şey olduğu için. Evet arkadaşlar, yoncamızın üçüncü biçimini biçtik. Bitti şu an. Bunları lastiğiyle farya yapacağız. İnşallah bunları da çekelim. B C S biçerimiz. Şurada, şurada şey tarlasıydı. Ayçiçek tarlasıydı. Şu an saplarını çift ile temizleme yapıyoruz. Traktörümüz Massey Ferguson üç yüz altmış beş yüzler. Ayçiçek tarlasıydı şura. Kestik. Şu an traktörümüzün arkasında çift ile temizleme yapıyoruz. Merdane vurduk. Kırıldı sapları. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bana abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayalım. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.